Arkadaşlar merhabalar. Özellikle beni bu videoda çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi altına 531 liradan işlem görmekteyiz. Sizlere bir aydır bu siyah çizginin çok önemli olduğunu anlatıyorum. Ve bu çizgi dün Merkez Bankası Başkan Yardımcıları görevden alınınca kırıldı, yukarı doğru kırıldı. Ve ben altında bu çizgi kırılmadan bir miktar daha kar satışı yapmıştım. Ama sizlere hatırlarsanız videolarımda ne olursa olsun bir miktar ben altınımı bırakırım demiştim. Çünkü bu gibi haber akışları, ülkemizdeki maalesef haber akışları bizleri dövizde hiç beklenmedik yerlere götürebiliyor. İşte bu gibi durumlara hazırlıksız yakalanmamak için bir miktar ben altınımı iyi ki de tutmuşum. Şimdi altında hedeflerimiz, eğer 523'ün aşağısında gün kapanışı yapmazsa, aşağısına sarkmazsa 523'ün sıralı 540 eski zirvesi, 540'ın üstünde de gün kapanışları yaptığı an 570 arkadaşlar potaya girer. 570'in üstünde de 600 rakamına gideriz. Ama ne zaman 523'ün aşağısına sarkarsa bu altın, dikkatli olun, orada 515 ve 508 rakamlarına gitmek ister sırayla. Bakın 523'ün altında kaldığı an, günlük kapanış yaptığı an. Rakamlarımız bunlar, yeni rakamlarımız. 523'ün aşağısına kapatmayan altın 540 ve 570 bölgelerine gider. 523'ün aşağısına kaldığı an 515 ve 508 bölgelerine gitmek ister. Benim gördüğüm en önemli rakamlar bunlar. Tabi asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, bu tür videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın. 523 rakamını da lütfen yakından takip edin derim.